Son yıllarda sigorta şirketlerimiz e, bizim markalaşma ve marka reklamı konusunda sponsorluklar ve benzeri durumlar ile o kadar meşgul, meşguller ki e, bunu da zaten program konuklarınızda e, izleyerek görüyoruz. E, bununla birlikte e, bu meşguliyetten dolayı hem biz acentelerin eğitimlerini aksattılar hem de <clears throat> burada e, bazı sigorta şirketlerini de tenzih ederek söylüyorum. Bizden oto kaza branşı dışında üretim bekleyen şirketlerimiz televizyon reklamlarında, billboardlarda efendim en ucuz trafik, en ucuz kasko diye reklam yapmaya başladılar. Ardından da vatandaşlarımıza adını dahi duymadığı ürünleri satmamızı beklemektedirler. Şimdi ben bu durum karşısında bu ne perhiz ne lahana turşusu diyesim geliyor. Kusura bakmayın, benim tabirim böyle. Şimdi biz acentelerin kısıtlı bütçesiyle ne kadar bir tanıtım, ne kadar bir reklam yapabiliriz bilmiyorum. Ama bu tanıtım bizim mevcut portföyümüzün de dışına çıkmayacaktır. Çıkması da mümkün değildir. Ben sigorta şirketlerimizden e, eğitimlerimize önem vermesini, artı otokaza branşı dışındaki ürünler için de e, satış konusunda yazılı ve görsel medyada bize desteklerini vermesini istiyorum.
Ee, Sayın Öztürk, katkılarından dolayı ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Sağ ol.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.